Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Hayırlı cumalar, yedi hayırlı cumalar olsun inşallah. yedi Temmuz arkadaşlar iki bin yirmi üç Cuma akşamı <clears throat> son gelişmelerle karşınızdayız. İlk başta G F S'ye başlayalım. Akşam güncellemesi arkadaşlar. Evet, ülkemizde inşallah arkadaşlar şu anda birçok birçok en bugün e, yine Trakya'da yağış görülüyor arkadaşlar. Yarın inşallah etkili olan yağışlar, beklenen yağışlar e, hala görünüyor. İlk başta İstanbul'un doğu tarafı, Marmara'nın doğusu arkadaşlar, ardından Orta Karadeniz ve Doğu Karadeniz'e ilerleyen bir sistem görüyorsunuz. Oldukça da kuvvetli e, olması bekleniyor. Marmara'nın doğusundan Doğu Karadeniz'e olan kısmı arkadaşlar, yani bir önümüzdeki iki gün boyunca bu yağışın Batı Karadeniz'de daha çok etkili olması bekleniyor. Şu an çok kuvvetli görünüyor arkadaşlar. Bayağı kuvvetli görünüyor. Evet, şimdi şey geçelim arkadaşlar, sıcaklığa geçelim ki bu e, öyle arkadaşlar bu yağışın etkisiyle gerçekten iyi bir serinleyeceğiz inşallah. E, bayağı maşallah. E, iyi terledik arkadaşlar. E, sıcaklığı terledik Allah'tan. Şimdi biraz serinleme zamanı. Önümüzdeki haftada ısınma bekleniyor fakat arkadaşlar önümüzdeki hafta evvelallah biraz daha kuru bir hava beklendiği için çok fazla e, bunalımlı olmayacak gibi görünüyor. Ama yine de ardından e, bu görüyorsunuz arkadaşlar siyah, artık renkler siyaha dönmüş. O kadar ki serin e, sıcak havanın içine giriyoruz. Yani artık tam maalesef bir yaz ortası havası yaşayacağız gibi görünüyor. Önümüzdeki haftadan e, ayın yirmisine kadar arkadaşlar. Ayın neredeyse e, şöyle kaçı oluyor? <clears throat> Yani yirmi bir, yirmi ikisi, yirmi üçüne kadar e, bu sıcaklar devam ediyor. Ardından biraz inşallah arkadaşlar kuzeyden bir serin ve yağışlı hava dalgası tekrar görülebilir. Yani ayın yirmi ikisinden sonra bir tekrar bir yağışlı sistem olabilir. Bu sistemin ardından o zamana kadar bir, bir yağışlı hava dalgası görünmüyor. Yani sadece hafta sonu sonrası ayın on beşinden sonra arkadaşlar on üç on dördünden sonra ayın yirmi ikisi yirmi üçüne kadar bir yağışlı hava dalgası beklenmiyor. Yani aşağı yukarı bir on gün bir yağışlı hava dalgası beklenmiyor. Evet, şu anda arkadaşlar inşallah kış için alametler hala devam ediyor. Yani bu sene kışın sert geçme alameti hala bir de devam ediyor gibi görünüyor. Evet, inşallah takipteyiz. Ee, öyle arkadaşlar zaten bu sıcak yaz, e, yaz ne kadar sıcak olursa olsun kış elbette ki kış serin geçtiği zamanları çok biliyoruz. Mesela iki bin yirmi bir arkadaşlar iki bin yirmi iki kışı ne kadar sert olmuştu biliyorsunuz. Bu iki bin yirmi birde sıcaklık rekorları kırılmıştı. Yani yazın çok sıcak geçmesi de çok fazla fark etmiyor arkadaşlar. Burada önemli olan kuzeyimizdeki durum. E, kuzeyimizdeki durumlar çok önemli. Şu an kuzey geçen sene bu, bu kadar sıcak hava e, yani kuzeye doğru çıkıyordu. O kadar bu, bu kadar güneyden seyretmiyordu arkadaşlar. Daha doğrusu öyle diyelim.
Bu sene Avrupa'nın kuzeyine doğru pek fazla e, sıcak havanın çıkmadığı evvelallah görülüyor. Gidişat, genel gidişat böyle yani. E, Ağustos'ta da arkadaşlar bu değişmezse oldukça e, yani karlı bir inşallah kış geçirebiliriz. Özellikle e, kış biraz geç olsa da sağlam bir kış yaşama ihtimalimiz inşallah olabilir. Çünkü kuzeyden geçen soğuk havalar bizi çok ilgilendiriyor arkadaşlar. Zaten ülkemizin genel hali <clears throat> sert bir kış yaşamak için pek e, yani özel İstanbul için arkadaşlar bahsedersek sert bir kış için e, yani ülkemizin durumu yeterli değil tabiri caizse. Çünkü kuzeyden bir sert dalga, soğuk hava dalgası almasak arkadaşlar kış durağan geçiyor. <clears throat> Evet, önümüzdeki günlerde görüyorsunuz arkadaşlar bir serin hava, ardından tekrar sıcak havanın içine giriyoruz ki E C M F bile evet bu sıcak havayı oldukça <clears throat> fazla gösteriyor. Görüyorsunuz arkadaşlar denizler sımsıcak. E, bu yağışlı sistemin etkisiyle inşallah denizler tekrar ser, soğuyabilir arkadaşlar. Özellikle Orta Karadeniz'de denizler oldukça soğuy-, e, soğuyacak gibi e, görünüyor. Evet, e, sıcaklığa geçiyoruz arkadaşlar. Şey, sıcaklıktan devam edelim arkadaşlar. Ardından inşallah yağışa geçeceğiz. Evet, yani denizlerimiz sıcak arkadaşlar. Önümüzdeki yağışlı e, sıcak hava dalgasıyla denizler tekrar ısınabilir. Ama bir müddet arkadaşlar yani şöyle bir hafta, beş altı gün ya da bir hafta e, havanın bir, çok da nemli olması beklenmiyor. Sıcak olsa da yani kur, böyle kuru bir hava olabilir. Evet, hemen yağışa geçelim arkadaşlar. İnşallah bugün Trakya'da yağış görüldü. E, hatta bir Trakya'nın birçok kesiminde görüldü arkadaşlar. İstanbul'a ulaşmadı evvelallah. E, iç kesimlerde Orta ve Doğu Karadeniz'de, Doğu'nun kuzeyinde, Doğu Akdeniz'de lokal konvektif yağışlar görülmüş. Evet, öyle oldu arkadaşlar. Bu yağışlar görüldü. Ülkemiz genelinde bugün. Evet, bu gece şöyle sabah saatlerinde arkadaşlar daha çok sabah erken saatlerde bu yağış etkili olabilir. Ee, ilk başta Batı Karadeniz'de başlaması bekleniyor. Sabaha karşı sabah erken saatlerde Marmara Doğusu'na, ardından Marmara Doğusu'ndan İstanbul'a doğru ilerleyen bir yağış görüntüsü var arkadaşlar. Öyle bir görüntü var. Ee, Karadeniz kıyılarına ardından İstanbul'a, yani ilk başta Marmara'nın doğusu Batı Karadeniz'e başlaması bekleniyor ardından bu yağışın e, doğudan batıya doğru ilerleyerek İstanbul'a ulaşması inşallah bekleniyor. Öğle saatleri gibi. Ee, yarın arkadaşlar sabah bir de öğlen e, iki, iki vakitte bir yağış olabilir İstanbul'da. Onun dışında zaten e, Marmara'nın doğusunda, güneyinde gün boyunca kuvvetli sağanak yağış bekleniyor ki e, daha çok Batı Karadeniz arkadaşlar çok etkili olacak gibi. Yine iç kesimlere hafif yağmurlar görülebilir.
Evet, ardından arkadaşlar bu yağışın pazar gününden itibaren Orta ve Doğu Karadeniz'e kayması inşallah bekleniyor. Ardından zaten görüyorsunuz artık yine yaz havası arkadaşlar. Tam bir Temmuz havası bekleniyor. Çok da nemli olmayan, orta seviyede bir nem arkadaşlar. Çok da nemli olmayan bir sıcak hava olacağı için öyle tam böyle yaz tadını inşallah alacağız gibi görünüyor. Zaten nem, nem de arkadaşlar bir nevi iyidir yani terleyerek evvelallah e, toksinleri de dışarı atmış oluyoruz çok şükür arkadaşlar. Bir rahatlama, vücutta bir rahatlama oluyor çok şükür. Biraz e, zorlansak da tabii terlerken, nem olurken, yani terlemek gerçekten insana iyi geliyor. Yani terle ne, nemden arkadaşlar müzdarip olan arkadaşlarımız varsa öyle Allah önümüzdeki hafta kuru bir hava bekleniyor. Bunu da söyleyeyim, sıcak olsa bile. E, bu da demek oluyor ki geceler serin olabilir önümüzdeki hafta. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. Ee, inşallah birazdan güncellemeleri paylaşırız yarın sabah saatlerinde. Hatta şöyle ikona da bakalım. İkon akşam güncellemesine bakalım arkadaşlar. Ee, evet, akşam güncellemesi de gelmiş. Evet, yarın arkadaşlar görüyorsunuz şöyle sabah saatlerine. Şöyle dur, haritayı yaklaştıramadık arkadaşlar. Bir dakika. Evet, geliyor arkadaşlar, bekleyin. İnşallah geliyor şimdi. Evet, geldi. Evet, önümüz, özellikle sabah saatlerinde arkadaşlar görüyorsunuz yağışın ilk başta İstanbul'da çok hafif, ardından Marmara'nın doğusu ve İstanbul'un özel Anadolu yakası Bursa, Bilecik taraflarında kuvvetli olması bekleniyor. Ee, söylediğim gibi arkadaşlar evvelallah bu yağış ilk başta Batı Karadeniz'in Marmara doğusunda başlayabilir. Ardından İstanbul'a ve Marmara'nın güneye doğru ilerlemesi bekleniyor ki Batı Karadeniz'i görüyorsunuz arkadaşlar. Yani e, saatlerce kuvvetli sağanak yağış alması bekleniyor. Uyarıyoruz arkadaşlar Batı Karadeniz. <clears throat> Batı Karadeniz komple e, çok kuvvetli sağanak yağışlar bekleniyor arkadaşlar. Görüyorsunuz yani saatler boyu bu yağışın etkili olması bekleniyor. Evet, yani yağışın çok kuvvetli bir şekilde arkadaşlar Batı Karadeniz, ardından Orta Karadeniz, daha çok kıyı kesimi, e, yani Bartın, Zonguldak, Sinop, Kastamonu, e, Kastamonu'nun bir kısmı arkadaşlar. Samsun, Ordu, Trabzon, Rize, yani bu kıyı tarafında arkadaşlar mutlaka sel olacak gibi görünüyor. İnşallah bir olumsuzluk olmaz. Ee, yani yarın Batı Karadeniz arkadaşlar, pazar günü Orta ve Doğu Karadeniz'de sel ihtimali yani bayağı bir yüksek. Görüyorsunuz yani adeta deniz arkadaşlar karaya doğru akıyor tabiri caizse evvelallah. Yani hava, deniz yukarıya çıkıyor arkadaşlar. Havaya çıkıyor Allah'tan resmen, e, ondan sonra yere iniyor yani öyle bir şey, öylesine bir yağmur.
Adeta böyle yapışıyor arkadaşlar evvelallah bir denizden karaya doğru, kıyı kesme doğru. Yani Karadeniz evvelallah arkadaşlar böyle bir e, havası var gerçekten Karadeniz. <clears throat> Yani ülkemizde gerçekten en çok yağış alan bölgeler bölge arkadaşlar. Evvelallah e, yani yazın Karadeniz'in yağışları gerçekten çok efsane oluyor. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. İnşallah akşam güncellemesini saat yirmi ikiden sonra paylaşırız. E, kaçırmayın diyelim hepinize. İyi akşamlar arkadaşlar. Hoşça kalın, güle güle.